Okul yolu düz gider, okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder, çocuklar bayram eder. Öğretmenler olmasa, öğretmenler olmasa, emekler boşa gider, emekler boşa gider. Okul yolu taş olur, okul yolu taş olur. Çalışanlar baş olur, çalışanlar baş olur. Tembel tembel gezme hiç, tembel tembel gezme hiç. İki gözün yaş olur, iki gözün yaş olur. Aylar yıllar tez geçer, aylar yıllar tez geçer. Vaktinde eken biçer.
Kahramanlar takımı mı?
Evet, iyilik yapacak kahramanlar takımı. Yani bir iyilik yardım etme takımı.
Bak Keloğlan kardeşim. İyiliğe seninle başladım, seninle bitiriyorum. Kimseye zararın dokunmasın yeter. İşim gücüm var.
Ha, olur mu öyle şey canım? Benim de işim gücüm var. Yapma Hacivat bak. İşimizin dışında, boş zamanlarımızda bir de hobimiz olsun.
Hobi mi?
Hobi mi? Hobi değil, hobi.
Hobi.
Şuna Söyleyin arkadaşlar ya.
O ne?
Bak. Hobi, boş zamanlarımızda faydalı ve yararlı işler yapmaya hobi denir. Yani mesela sinemaya gitmek, kitap okumak, spor yapmak, insanlara yardım etmek, iyilik etmek, bunlar gibi. Ya
Bak, hobi Keloğlan. Ben senin gibi romantik bir adam değilim.
Kahramanlar takımı olarak başkan olarak Keloğlan'a öneriyorum. Kabul edenler etmeyenler.
onların hepsi kabul eder. Onlar benim arkadaşlarım.
Eder mi? Oo, herkesi de çekmiş yanına.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Aferin size. Bir de ben kendi arkadaşlarıma sorayım bakayım. Onlar da kabul ediyor mu? Şahin, kabul ediyor musun?
Evet, kabul ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, 2011 yılı bitiyor. 2012 yılına başlıyoruz. Şimdi bu arada tabii ki geleneksel olarak sınıflarımızda yılbaşı çekilişimiz oluyor. Bizim sınıfımızda öğrencilerimiz birbirlerine hediyeler aldılar. İşte birinci sırada Arman Turuş hediyesini almış. Hediyesini almak üzere isimlerimiz sürpriz tabii, okuyorum. Serla Arslan geliyor. Evet. Evet. Tokalaşıyorsun ve yeni yılın kutlu olsun diyorsun. Evet. Evet, Alperen Alper geliyor numarasına göre.
Alperen
Alperen Alper'i de görüyoruz. Hediyesini almak üzere Ali Burak Yigit geliyor. Evet. Hediyelerimizi alalım. Tokalaşıyoruz. Evet. Sırada Muhammed Emir Tunçtürk geliyor. Evet. Evet. Hediyesini almak üzere Begüm Özgöç geliyor. Evet. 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 Sürpriz. Evet. Yeni yılın kutlu olsun. Evet. Tokalaşıyoruz. Evet. Zeynep Sude Çağlar geliyor. Hediyesini almak üzere Alperen Alper geliyor. Evet, hediyesini almak üzere Alperen Alper. Evet. Evet. Şimdi Begüm Özgöç sırada. Begüm Özgöç hediyesini almak üzere Oğuzhan Umut Arslan geliyor.
Evet. Yeni yılını kutluyorlar birbirlerinin ve yerlerine gidiyorlar. Atakan Özgöç geliyor hediyesini vermek üzere. Hediyesini almak üzere Sude Çalışkan geliyor. Evet, Sude Çalışkan geliyor. Evet, yeni yılını kutluyorlar ikisi. Evet. Şimdi de Oğuzhan Umut Arslan geliyor. Hediyesini almak üzere Zeynep Eslem Doğan geldi. Evet. Evet, şimdi de Emre Burak Savaş geliyor. Emre Burak'ın hediyesini almak üzere Doğa Yaşar geliyor. Evet. Evet, Doğa Yaşar. Yeni yılını kutluyorsunuz. Evet. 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 Sonra Yavuz Selim Kaçmaz geliyor. Yavuz Selim Kaçmaz'ın hediyesini almak üzere Arman Turuş geliyor. Evet, Arman Turuş geliyor. Evet, o da hayırlı, evet, yenini kutluyor. Tokalaşmalar pek beğenmiyorum ama. Evet. Şimdi de Kubilayhan Başaran geliyor. Kubilayhan Başaran geldi. Onun hediyesini almak üzere Efe Deniz Miçoğulları geliyor. Evet. Efe Deniz Miçoğulları geliyor. Evet. Evet, Efe Deniz Miçoğulları hediyesini alıyor. Şimdi sırada Sude Çalışkan geliyor. Sude Çalışkan'ın hediyesini almak üzere Fulya Beste Demircan geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Emir Alp Yorgancı geliyor. Emir Alp Yorgancı'nın hediyesini almak üzere Kubilay Han Başaran geliyor. Evet. Evet, isimler sürpriz değil mi? Evet, tokalaşıyorsunuz. Şimdi Doğa Yaşar geliyor. Doğa Yaşar'ın hediyesini almak üzere Adem Eren Kılıç geliyor. Evet. Evet, evet.
Kutluyorlar ikisi de birbirlerinin yeni yıllarını. Şimdi sırada Eren Zeybek var. Eren Zeybek'in hediyesini almak üzere Emiralp Yorgancı geliyor. Evet. Emiralp Yorgancı yeni kutluyor. Evet. Afranur Kaya geliyor. Afranur Kaya'nın hediyesini almak üzere Eren Zeybek geliyor. Evet, Eren Zeybek geliyor. Evet, Eren Zeybek geliyor. Evet. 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 Şimdi de Fulya Beste Demircan'ın hediyesini almak üzere Muhammed Emir Tunçtürk geliyor. Evet. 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 Evet, Mustafa Emir Kılıç çıkıyor. Mustafa Emir Kılıç'ın hediyesini almak üzere Atakan Özgöç geliyor. Evet, Atakan Özgöç hediyesini geliyor, alıyor. Evet, o da alıyor. Evet. Sırada Adem Eren Kılıç var. Adem Eren Kılıç'ın hediyesini almak üzere Emre Burak Savaş geliyor. Evet. Şimdi hediye vermek üzere Zeynep Bebek sahnede. Zeynep Bebek'in hediyesini almak üzere Afranur Kaya geliyor. Evet, şimdi de Serra Arslan geliyor. Serra Arslan'ın hediyesini almak üzere, evet, Zeynep Sude de Çağlar da hediyesini alıyor. Daha sonra Zeynep'leri karıştırıyoruz tabii. Zeynep'lerimiz 3 tane olunca. Şimdi Atakan Aşyemez geliyor. Zeynep Bebek geliyor. Şimdi de Ali Burak Yiğit geliyor. Ali Burak Yiğit hediyesini vermek üzere Atakan Aşyemez geliyor. Atakan Aşyemez sıra arkadaşına hediyesini veriyor. Evet.
Zeynep Eslem Doğan var. Hediyesini almayan kim kaldı? Evet. Mustafa Emir Kılıç geliyor hediyesini almak üzere. Evet. Teşekkür ediyoruz.